Schiedsrichter bei Trabzonspor Portugal. Miguel Nogueira, Pedro Martins und Paul, das ist Bruno Vieira. Und gibt es noch
Miguel Nogueira düdüğünü çaldı. St. Gallen maça başladı. Başarılar Trabzonspor. Karadeniz fırtınası Alp Dağları'nda essin diyoruz. Cintiya orta geldi. Kafayla karşılayan Barışic. Hızlı çıkabiliriz. Baskı sonuç getirdi. Orşic topu kazandı. Orşic bıraktı Edin Visca. Edin Visca gole gidiyor. Edin Visca, kaleci Lawrence. Boşta kaldı dışarıya. Orşic dışarıya vurdu. Çok önemli bir şans. Mislav Orşic baskıyı yaptı. Topu kazandı. Edin Visca'ya bıraktı. Lawrence'dan dönen top. Kale boştu ama dengesini sağlayamadı. Orşic çerçeveyi bulamadı. Çok önemli bir şans. Savic'ten uzun bir top şimdi Enis Bardi'ye. Gol şansı karşı karşıya. Enis Bardi, Lawrence. Top direkten döndü. Direkten döndü. Bu ne şanssızlık. Müthiş bir pas. Savic'ten pozisyona girdi Bardi. Lawrence son anda dokundu ki belki o müdahale olmasa top ağlara gidecek. Çok akıllıca düşündü Enis Bardi ama Lawrence sonrasında direkt. Şanssız bir an Trabzonspor için. Orşic yetişme çabasında. Faber orta, Barışic. Dönen top onlarda kaldı. Görtler. Görtler vurdu. Uğurcan. Okay. Ozan Tufan. Edin Visca. Visca döndü. Baktı arkadaşlarına. Edin Visca orta arka bölüme. Orşic çevirdi. Top kaleye paralel gitti. O noktada Ozan Tufan var. Atağımız devam edecek. Edin Visca. Bardi ceza sahasında. 3 kişi vardı çevresinde, Ozan'a bıraktı. Ozan'dan orta geldi ama savunmaya destek veren Akolo. Enis Bardi yerde kaldı. Friki kazanıyor Trabzonspor. İşaret geldi. Enis Bardi vurdu, Lawrence. Lawrence köşeye iyi uzadı ve iki hamlede topun sahibi oldu. Nefis vurdu Bardi.
Kafa Ambrosius'tan. Top kaybı Okay'dan. Etkili geldi St. Gallen. Gebels'e geçmedi. Çok kritik bir müdahale Denswil'den. Batista Mendy. Witzig baskıya devam etti. Enis Bardi sağda boşluk var. Bardi. Valçi geçmedi pas. Enis Bardi araya girdi. Topu kazandı. Savic'ten Uğurcan'a. Uğurcan. Top Enis'e gitti. Enis Estan. Enis Oršić hareketli ona doğru. Oršić gidiyor. Oršić ceza sahasında, Enis koşuya devam etti. Orta geldi ama müdahale savunmadan o top Enis Destan'a ulaşmadı. Hızlı çıktık, etkili çıktık. Şimdi de St. Gallen geliyor. Faber, Toma, Gebels, Akolo hareketli. Akolo'yu aradan bıraktı. Akolo ceza sahasında. Akolo vurdu. Top dışarıda. Gebels ve Akolo ikilisine dikkat etmek lazım. Maç boyunca dikkatli olmak lazım. Az önce Denswil'in kritik hamlesi. Edin Visca orta geldi. Kafa Okay'dan boşta kaldı. Enis vurdu. Kafa St. Gallen savunmasından ama hatamız devam edecek. Edin Visca kaleye doğru, top dışarı gitti. Edin Visca. Ceza sahası önünde kümelendi oyuncular. Bardi yaptı ortayı arka bölüme, kafayla indirilen top. Ozan vurdu. Son anda Lawrence. Son anda Lawrence, atak devam ediyor. Oršić, Lawrence. Üst üste şanslar ama topun ağlara gitmesine izin vermedi Lawrence. Önce Ozan, sonrasında Oršić. İki pozisyonda da adeta kendi boyu kadar bir tane daha uzadı kaleci Lawrence. St. Gallen'te ilk yarının skoru St. Gallen 0, Trabzonspor 0. İkinci yarı başlıyor. Başarılar Trabzonspor. Dakika 52. Edin Visca orta geldi. Kafa Mendy'den dışarıya. Batista Mendy. Barışic orta geldi. Kafa savunmadan Oršić vurdu dışarıya.
Orşiç'ten uzaktan bir deneme daha ki ilk yarıda hatırlayacaksınız son bölümde nefis bir şut çıkarmıştı. Ama Lawrence gole izin vermemişti. Ozan. Ozan'dan top kaybı. Akolo, Gebels. Barışic. Barışic. Önemli bir müdahale. İşte az önce kalemizde büyük bir tehlike olabilirdi. Neyse ki Akolo'dan Gebels'e iyi bir pas gelmedi ve sonrasında araya girdi Barışic. Enis presi yaptı. Topu kazandırdı. Bir kez daha Visca etkili orta. Trezeguet bomboş ama dışarı attı Trezeguet. Pasını aktardı o noktada Görtler. Sol kanada uzun bir top. Zobot oyunda tuttu. Dikkat etmemiz lazım. Zobot kaleyi düşündü. Top dışarı gitti. Yüreğimizin ağzımıza geldiği bir an. Lundstram Barışic'le anlaşamadı. Trabzonspor yedek kulübesinin hemen önünde bir gerginlik. Barışic yerde kaldı ama o gerginlik çok da uzamadan hemen Abdullah Hoca ve Abdullah Avcı ile birlikte Önder Karaveli'nin araya girmesiyle tatlıya bağlandı. Barışic ayağa kalkamadı. Bu arada Victor Ruiz de maçın hakemi Nogueira'dan sarı kartı gördü. Gebels dokundu. Barışic. Oyun devam ediyor. Batista Mendy nefis hareket ama yani hem geç gelen bir düdük hem bu düdüğü anlamak mümkün değil. Trabzonspor teknik heyeti de sert bir tepki gösterdi tabii ki bu karara. Çok tehlikeli bir atak gelişebilirdi bizim adımıza ama oldukça geç gelen bir düdükte hakem Nogueira oyunu durdurdu ve Abdullah Avcı'ya da sarı kartını çıkardı. Korneri kullanacak St. Gallen. Maçta artık son bölümler. Ekstra dikkatli olmak lazım. Orta geldi.
Ortaya Gebels kafayı vurdu ve 1-0 öne geçiyor St. Gallen. Oyuncularımızın itirazı var. Monitörün yanına doğru gitti Nogueira. Gelen bir uyarı Antonio Narciso'dan. Şu anda pozisyonu izliyor. Maçın hakemi Miguel Nogueira. Faul var gibi görünüyor. Karar ne olacak? Ve evet, gol iptal. Gol iptal, gol geçerli değil. Faul dedi Nogueira. Hakem Nogueira izledi. Burada Barışic'e yapılan hareket çok açık bir şekilde formadan çekme var. 90+4'te az sonra tamamlanacak. Orta kaleye yönelen top son anda Uğurcan. Son anda Uğurcan bu arada düdüğünü çaldı ve faulü belirledi Nogueira. Ambrosius. Umut son bölümde top bizde kalmıyor. Görtler arka bölümü düşündü. Zobot. Ozan. Top neyse ki kaleye paralel gitti. Görtler Zobot'u iyi buldu. Zobot'un vuruşu. Ve maçta son düdük geliyor. St. Gallen 0, Trabzonspor 0. Tur Trabzon'a kalıyor. Trabzonspor İsviçre'den beraberlikle dönüyor.